Allahu Teala Resul'e, ya Muhammed, eğer müminler beni evlerine davet eder, ağırlarlarsa ben de onları ağırlarım. Onlar bana gönül aynasını gösterirlerse ben de perdeyi kaldırır, cemalimi gösteririm dedi. Resul, ya ilahi, sen yemekten içmekten münezzehsin. İnsanlar seni nasıl ağırlasın dedi. Allahu Teala, ey benim Habibim, müminlere söyle, gönül evini tevazuluk süpürgesiyle süpürsünler. Hırsın, cimriliğin, düşmanlığın, hainliğin ve kıskançlığın çerini, çöpünü çıkarsınlar. Sonra kötü işlerinden dolayı pişman olsunlar. Pişmanlık suyuyla sulasınlar. Sonra deniz halısını, yani tevhid, hakikat seccadesi, hakikat makamını sersinler. Muhabbet sofrasını döşesinler. Aşkı başından çıksın, rıza ve teslim, korku ve ümit yüzlerini tevekkül ve marifet deniziyle sabır bahçesinden yana açsın. Bismillahirrahmanirrahim ve La ilahe illallah'ı gönül okçusuna versin de bana atsın. Ben de bu daveti kabul edeyim. Bir gün ve bir gecede üç yüz altmış kez sevap vereyim. Onun gönlüne girip konukluğunu kabul edeyim. Sonra ben de Firdevs cennetini ona saray olarak tertip edeyim. yetmiş bin kat döşek döşeyeyim. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de haber verir ki, orada sıra sıra dizilmiş yastıklar, halılar vardır. Sonra izzet sofrasını döşeyeyim. Azamet buştusunu tahtı üstüne koyayım. Nitekim Kur'an-ı Kerim'in içinde haber verir. Cevherlerle işlenmiş tahtlar üzerindedir. Karşılıklı oturup yaslanırlar. Yine bir ayette de şöyle buyurur. Üzerinde yeşil ipekten ince ve kalın elbiseler vardır. Sonra tütsü kabına öd ve amber koyayım. Kokusu müminin burnuna gelsin. Nitekim Kur'an-ı Kerim'in içinde buyurur. Ona rahatlık, güzel rızk ve naim cenneti vardır. Uçmakta öd, amber, tütsü var dedik. Cennette ateş yok ki nasıl tütsü olsun? Cevabı şöyledir ki, yukarıdan arşın nuru, aşağıdan ferşin nuru olunca aralarında öd ve amber kokusu olur. Hiç ateşe hacet kalmaz.
Nitekim müminin de çok günahları vardır ya, aşağıda marifet nuru, yukarıda hakkın tecellisinin nuru vardır. Marifet nuru ile tecelli nuru arasında müminin bütün günahları ateşe gerek kalmadan mahvolur. Size yüzünün nurunun yanında güneş ve ayın parlaklığının karanlık gibi gözüktüğü hurileri hizmetkar olarak vereyim. Eğer bunların birisi yedi deniz suyuna dokunsa, yedisinin de suyu şekerden daha tatlı olur. Nitekim Kur'an içinde, otağlar içinde sahiplerine tahsis edilmiş huriler vardır buyurur. Her sofranın içinde yetmiş bin türlü yiyecek olan, her birinin rengi diğerine benzemeyen ve hiç kimsenin tatmadığı çeşit çeşit sofralar hazırlayayım. Nitekim Kur'an içinde onlar altın tepsiler ve kadehler dolaştırılır. Orada canlarının istediği, gözlerinin hoşlandığı şeyler vardır buyurur ve insanı sarhoş etmeyen şarap hazırlayayım. Nitekim Kur'an içinde Rableri onlara tertemiz bir içki içirir buyurur. Bir ayette de orada karşılıklı kadeh tokuştururlar ama burada içki yüzünden ne saçmalama vardır ne de günaha girme buyurur ve bunlara karşı meleklerle güzel kimseler, cennet giysileri, taçlar ve şerbetler vereyim. Müminlere giydirsinler, şaraplar içirsinler, buraka bindirsinler. Müminler o şerbeti içtiklerinde bütün kıyamet korkusu gönüllerinden gitsin. Nitekim Kur'an içinde, gönüllerinin dilediği nimetler içinde ebedi kalırlar buyurur. Ve bir ayette takva sahiplerinin heyet halinde çok merhametli Allah'ın huzurunda toplarız buyurur. Karanlık vardır. Her bir müminin önünde Sırat köprüsünden arşa kadar dikili bir nur yaratayım ki onun aydınlığında altı yüz bin asi beraber geçsin. Nitekim Kur'an içinde mümin erkeklerle mümin kadınları önlerinden ve sağlarından amellerinin nuru aydınlatıp giderken gördüğün günde onlara bugün müjdeniz, zemininden ırmaklar akan ve içlerinde ebedi kalacağınız cennetlerdir denilir. İşte büyük kurtuluş budur buyurur.
Ve cennete yaklaştıklarında yetmiş bin huri ile cennet bekçisi onları karşılasınlar. Nitekim Kur'an içinde oraya varıp da kapılar açıldığında bekçileri onlara selam size, tertemiz geldiniz, artık ebedi kalmak üzere girin buraya derler buyurur. Ve kendi yurtlarına girdikleri zaman onlara kendi kudret elimle hem yedireyim hem içireyim. Nitekim Kur'an içinde Rableri onlara tertemiz bir içki içirir buyurur. Ve son olarak cenneti, köşkleri, hizmetkarları, kulları, köleleriyle onlara vereyim. Nitekim Kur'an içinde işte ahiret yurdu. Biz onu yeryüzünde böbürlenmeyi ve bozgunculuğu arzulamayan kimselere veririz buyurur. Ve onlara emredeyim, size sizin şükrünüze karşılık olarak bu nimetleri vereyim ve her an benim cemalimi görün. Köşklerinizin penceresini her açtığınızda güle güle size selam vereyim. Nitekim Kur'an içinde işte onlara sabretmelerine karşılık cennetin en yüksek makamı verilecek. Orada hürmet ve selamla karşılanacaklardır diye haber verilir.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.